Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar burada çok güzel tespihlerim geldi. Gerçekten olağanüstü böyle sesi ve malzeme dokusuyla çok iyi tespihlerim geldi. Onları size göstereceğim ve malzemelerini de size tanıtacağım. Şimdi bugün iki konsepte birleştirip bir video yapıyorum. Şu an tespih ve malzeme göstereceğim size. Tespihlerimi göstereceğim ama bir iki tane de tavsiye olarak eskimiş malzemelerden size göstereceğim arkadaşlar. Bir de <clears throat> özür dilerim. Yanıma bir testere alıp hemen onların köşesini kesip size renklerini göstermek için şöyle elimi hızlı tutayım. Bir de testere alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şu malzemelerimize başlayalım. Bu malzememiz, ilk gördüğümüz malzememiz arkadaşlar, şöyle kenara koyalım. İlk gördüğümüz malzememiz 11'e 15 ölçülerinde yapıldı. Yine de bakalım, ölçülerine bakıyoruz. 11'e, evet, 11'e 15 ölçülerinde yapılmış bir tespihimiz arkadaşlar. Çift renk yapıldı tabii ki. Bakın malzemenin üst tarafı da kullanıldı. Malzemeyi ziyan etmemek için bu şekilde malzemeyi ziyan etmediğimiz zaman malzeme tutarını biraz daha uyguna getirebiliyoruz arkadaşlar. Bu tespihimiz <clears throat> 11'e 15 ölçülerinde yapıldı ve sahipli arkadaşlar, kalın delik, kısa tok imame, klasik pala tespih modeli arkadaşlar. Çekim lezzeti harika. Malzeme çok yeni olmasına rağmen sertliği çok iyi arkadaşlar. Şöyle hemen, evet. Çekimi gerçekten çok güzel. Bu malzemenin de ne olduğunu hemen göstereyim size. Bakın bu D51 malzememizdi. Hatırlıyor musunuz? Bunlar tamamen kırmızı döküldü dedim ama bu tonlarda çıktı. Bu kırmızılığa kavuşacak demektir abi. Arkadaşlar malzememiz bu. <clears throat> Çıkan tespih bu. Hatta yan yana koyalım tabii ki malzemeyle. Şöyle. Malzeme bu. Tespih bu. Güzel de bir resim alayım. Evet. Bence çok güzel. Şimdi bunu koyalım kenara. Tespihimiz sahipli arkadaşlar. İsteyen olursa aynı ölçülerde ya da farklı ölçülerde sipariş yapabiliriz. Ama o tespih sahipli, bilginiz olsun. <clears throat> Şimdi sırada çift renk olup harika çıkan bir tespihimiz var. Yine sahipli bir tespihimiz ama gerçekten malzeme olağanüstü derecede damarlı çıktı. Bazen bu malzemenin birebir aynısını kalıptan kestiğimizde damarsız tarafı da çıkıyor. Bu şu anlama gelir. İleride damar alacak ama malzemenin damarlı olarak çıkan kısımları da var. Bu da çok güzel. Hemen bunun ölçülerine bakayım ben. 11'e 11'e 14. 11'e 14 ölçülerinde arkadaşlar. Şöyle çekim lezzetine de bakalım. Çift renk yapıldı tabii ki. Çekim rengi, lezzeti harika arkadaşlar. Rengi demişim. Şimdi rengini de göstereceğim de o yüzden <laughs> ağzımdan rengi çıktı. Çift renk yapıldı. Malzeme gerçekten kendisi de eskidiği için çıtır çıtır bir kıvamda. Şimdi malzemeyi hemen size gösterdiğim gibi tanıyacaksınız. Evet arkadaşlar, D33 malzememiz. <clears throat> Bakın şöyle şu tonda ben size gösterirken de bir yandan da fotoğraf çekmeye çalışıyorum. D33 bu tonda arkadaşlar. Bakın bir de iç rengine bakın arkadaşlar. İç rengi de bu. Tespihimiz de bu. Harika. <laughs> Gerçekten harika arkadaşlar. Böyle pudra pembesi tonunda çıkıyor. Bakın biraz cila ince biraz daha pembeleşiyor. Sonra zamanla gittikçe koyulaşıyor. Bu malzemem de bayağı stres olmuş, çatlamış arkadaşlar. Bunu bir an önce tespih yapmak lazım. Çünkü malzemenin de sert olduğunu anlıyoruz buradan. Evet. Bu tespihimiz de sahibine hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bir tespih oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi bu tespihimizi de böyle bıraktık. <clears throat> Şimdi yine sahipli bir tespihim var arkadaşlar. Bu da küçük ölçülerde yapıldı. Muhtemelen 7'ye 10 mu 11 mi öyle bir şey olması lazım. 7'ye 11 ölçülerinde çıktı. Bu da sahipli arkadaşlar. Bunun da malzeme parçalarını size göstereyim hemen. Şöyle bakın. Tespihimizin malzemesi bu. Yeni kesilen iç rengi bu. Daha önce renk almış iç rengi bu. Bu da dış rengi arkadaşlar. Böyle de güzel bir tespihimiz var. Değişik. Bu da sahipli, sahibine hayırlı olsun. Bunların hepsinin sahiplerine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar. Gerçekten çok iyi tespihler. Çıtır çıtır bakın. Küçücük tespih bile ne kadar güzel. Tabii bu malzemeler eskimiş malzemeler arkadaşlar. Bilginiz olsun. D50 51 miydi bu? Evet, 51 hariç bunlar eskimiş malzemeler. Malzeme olarak da çok iyiler arkadaşlar. Çıtır çıtır bir yapısı var. Evet. Bakın küçücük tespihten çıkan sese bakın arkadaşlar. Evet, bu da sahibine hayırlı olsun. Şimdi bir tane var. D3'ten yapılma malzememiz 17'li. Kendime yapma niyetiyle yapmıştım ama bunu bir tanıtayım dedim. Belki isteyen olursa göndeririz. İstenmese de ben kendim çekerim arkadaşlar. Bakın D3 malzemeden yapılma. İlk geleceği renk butonda tabi damarlı olarak, sonra butonlara en sonda bakın buradaki şifrelerden belli kırmızıya gidecek. D3 malzememizden kalın delik 17'li, ölçüsünü söylemedik tabii ki. <clears throat> Ona 10'a 12 ölçülerinde arkadaşlar. Düz ağızlı yumurta bir tespihimiz. Şeyleri gümüştür arkadaşlar. Bu metal aksamlar gümüştür. Tabii kendime göre ayarladım. Malzeme çok yumuşak ama ilk yapıldığında böyle çok yumuşak. Hemen kısa sürede toparladı arkadaşlar. Bakın çıtır çıtır oldu. Daha da olacak. Evet. Bu da sahipsiz sayılır. Sayılır şimdilik. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptırmayı düşündüm veya size tavsiye edeceğim bir iki parça var. Öncelikle şimdi ben kendim yapmak istediğim bir parçam var. Bu küsen tarzı malzemem var bir tane arkadaşlar. Böyle biraz çatlaklar oluştu malzemede. Bu malzemeyi ben kenara kaldırdım. Ama bir baktım o kadar güzel kızardı ki arkadaşlar. Bu çok hızlı bir renk alacak demektir. Hemen malzemeyi şöyle göstereyim. Bakın çatlaklarına. Çok güzel bir küsen olacağını gösteriyor. O şifreleri verdi bana. Ben şimdi bunu tespih yapacağım arkadaşlar. Tabi bu videoda seyreden arkadaşlar olursa, meraklı olan olursa daha yapmadan ya da yapım aşamasında bana yap ya da ölçü verirlerse onlara da yapabiliriz. Ama 3 parça var. Ben kendime yapmayı planlıyorum. O arada bana katılan arkadaş olursa öyle devam edeceğiz. Bundan birkaç tane daha var ama şimdilik bunu tanıttım. Bu 3 parça arkadaşlar. Bir de şu parçamız var. Malzeme sertlikten çatladı arkadaşlar. Bu küsenlerimizin ilk tesbihlerini, ilk olanları arkadaşlar yine şu tondaydı. Gerçekten çatlamıştı, tamamen dağılmıştı sertlikten. Biz çok uzun süre kenarda tuttuk. Sonra dedik bir tesbih yapalım ama efsaneyi o zaman fark ettik. Gerçekten harika ürünler çıktı ortaya arkadaşlar. Malzeme yoğunluktan, stresten çatlıyor arkadaşlar. Bir de etkileşime devam ediyor. O yüzden çatlaması artıyor. Keşke bunların mesela burada makinem olsa ustalara uğraştırmak zor oluyor da kenarlarını falan alsak, stresini azaltsak. Böyle D33'te göstermiş olduk. Şimdi arkadaşlar şöyle kodsuz bir malzemem var. Bu malzeme yine küsen tarzı arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde koyulaşıyor. Butona geldiğini gözlerimle gördüm arkadaşlar. Özür dilerim. Hatta şimdi bir şey bulursam göstereceğim. Evet. Bir şey buldum arkadaşlar. Bakın bu malzemeden yapılmış imame arkadaşlar. Evet, bu malzemeden yapılmış imame. Küsen tarzı ama damar yok bunda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Taneleri bakın geç geliyor. Ardından geliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu taneleri ben şeye vermiştim. Tambura vermiştim. Bunları tamburda cilalamışlar. Bunu elde cilalamışlar. Elde cilalamanın farkını görüyor musunuz arkadaşlar? Daha hassas, daha çok cilaladıkları için ne derler ona?
Daha çok ısıya maruz kaldığı için bakın nasıl kızardı zamanla. Daha hızlı kızardı tanelerden. Esasen malzemeyle taneler aynı. Bakın taneler de kızarmaya başlamakta ama imame çok daha hızlı kızardı. Şimdi mesela el işçiliklerinde tamamen hepsini elde cilalıyoruz. O yüzden hepsi aynı ve eşit ölçüde renk alacak arkadaşlar. Böyle bir şey aklınıza gelmesin. Çünkü bunu sulu vesaireli bir şeylere atıyorlar cilaları. Birkaç tane öyle denemiştik ucuz mallar olsun diye. Hani uygun tanıtım için yaptırdığımız mallar vardı ya, o tarzlarda. Bunlar da onlar arasında gelenlerden. Şimdi şunun hafif kenarını keseceğim ama burayı da kirletmeyeyim diyorum. Müsaadeniz olursa hemen kenarda bir parçasını keseceğim. Size iç rengini göstereceğim. Evet, çok kolay görebiliyoruz. Bakın iç rengi bu arkadaşlar. Evet. İç rengini gördünüz mü? Oh, mis gibi bakalit koktu. İç rengi bu. Sonradan bu renge geliyor. Yavaş yavaş kızarıyor arkadaşlar. En son butona geliyor. Allah'tan burada bir tane şey vardı arkadaşlar. Parça vardı, size gösterdim. Bu eskimiş malzeme arkadaşlar. Gerçekten efsane bir parça diyebilirim. Efsane bir parça. Tespihiniz çok iyi bir parça olacak arkadaşlar. Bundan tespih yaptıracağınız zaman. Bakın Cezmi abiye yaptıracaktık. Çaçi abiye mi yaptıracaktık? Çaçi yazıyordu galiba. Evet, Çaçi. <clears throat> Çaçi abiye yaptık bundan. Bu da kalan parça. Şimdi <clears throat> size çok da güzel bir tane daha göstereceğim. O da <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Şöyle şu tonda bakın eskimiş malzeme. Bu eskiyen malzemelerin de özelliğini söyledim. Malzeme de kendi de sertleşiyor. Yapıldıktan sonra da farklı tonda çıkıyor. Çünkü iç renkleri değişmiş oluyor. Özür dilerim. Dış renkleri değişmiş oluyor çünkü arkadaşlar. Zamanla, ısıyla, bekleyerek. Bu da gerçekten çok güzel olduğuna inandım. Hatta şöyle ışık vurayım. Damarlı bir yapısı var. Çünkü hareler var içeride. Damarlı bir yapısı var. Görebiliyor musunuz? Dur bakayım şöyle. Hareler var. Ama bu tespih olduğunda bu kadar belirgin olur mu bilmiyorum. Renk aldığında belki daha belirgin olur ama yapıldığında da belirgin olabilir. Şunun da köşesini hafif bir keseceğim arkadaşlar. Bakalım iç rengi değişik mi ya da ne kadar değişik. Şu köşeden hafif alacağım.
Evet arkadaşlar, onun iç rengi de farklı gerçekten. Bakın. Turkuaz gibi bir tonu var. İç rengi farklı. Şöyle yağlı bezle de bir sileyim. Evet, bu malzemeleri de böylece tavsiye etmiş olduk arkadaşlar. Bu iki malzeme de eskimiş malzeme. Bu eski malzemeleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Tesbihleri çıtır çıtır olacak. Çok güzel olacak. İç renkleri de farklı çıkacak. Yani şu anda burada duruşu bile gerçekten çok hoş. Bir fotoğraf çekme ihtiyacı duydum. Gerçekten duruşu çok hoş. Tavsiye ederim arkadaşlar. Böylece hem tespih tanıttık hem malzeme tanıttık. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.